Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sürprizle karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yeni bir korna getirdik. Şöyle sesini dinlemek ister misiniz? Dinlemek istiyorsanız önce şuradan bir videomuzu like atıp abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Şuradan hemen bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu şekilde o zaman şimdi başlayalım. Bakın nasıl ses çıkarıyor. Şöyle 3, 2, 1. Bunlar bisikletlere falan takılır. Siz de korna istiyorsanız arkadaşlar lütfen videomuzu beğenin ve like atın. Şuradan abone olabilirsiniz. Şuradan beğenebilirsiniz. Bu şekilde tamam. Ben bunu gerçekten çok sevdim ya. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben de bunları seviyorum. Gerçekten farklı ve güzel görünüyor. Bu şekilde. Şöyle. Bazen hava kaçırabiliyor. Evet. Burada görüyorsunuz rengarenkler, boru tipleri var. Şöyle üçlü, hop bu şekilde. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Kornamı beğendiyseniz lütfen hemen hemen şimdiden abone olun. Bu şekilde sizleri de çok seviyorum. Farklı farklı eğlenceli aletler deneriz eğer böyle isterseniz. Bu şekildeydi. Öyleyse şimdilik devam edelim. Hoşçakalın, bay bay.